Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. 10-16 Şubat haftası kahve falınızı yapıyorum İkizler Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Yorumlar kısmına telefon numaramı bırakıyorum. 0538 292 92 75'ten WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak da büyümemde katkınız olursa çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bir bakalım İkizler Burcu neler anlatacağız bu hafta. Evet.
Anne, anne. Ben birleşik kelimeye çalışmayacağım. Çünkü öğretmen basit kelime anlatana kadar böyle bir günler çekecek. Zaten o yüzden günler geçene kadar onu ben zaten ezberledim. O yüzden birleşik kelimeyi ara bıraktım.
Tamam yavrum.
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir bakalım. Gördüğüm kadarıyla kaybolmuş hissettiğiniz bir anda artık uğraştığınız durum, konu her neyse onun içinde mi kaybolmuş hissediyorsunuz? Yoksa burada aile içinde bir kaybolmuş gibi hissettiğiniz meseleniz neyse bunu biraz daha detaylı bir şekilde inceleyeceksiniz. Veya hepiniz bir detaylı bir şekilde inceleyip artık bundan sonraki durumun maddi konuda olabilir, başka konuda olabilir. Ne olursa olsun bu durum size bereketi getirecek. Bu durum size şansı getirecek. Bu durum işte istediğinizi ulaşmaya getirecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Kendinizi bu konu hakkında çok iyi hissedeceksiniz daha sonra. Evet, burada özellikle baktığımda kendinizle ilgili daha güçleneceğiniz, kendinizi güçlü hissedeceğiniz, enerji olarak da olabilir, normal gerçekten işinizde olabilir. Kendinizi çok güçlü hissedeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. İş hayatınızda böyle ikiye bölünebilir veya işte efendim iş hayatınızda belki eksiltme olmaya gidebilir gibi durumlarda olacağını gösteriyor. Burada iş hayatınızda bir durum, yani böyle bir ikiye ayrılma gibi bir durum var. Veya hani siz işte hani şunları şunları yapın, siz onları gibi olabilir. Ya da iki durumla ilgili bir araya toplanabilirsiniz. Ama ben burada genellikle bir ya eksiltmeye gideceksiniz ya da ikiye ayrılabilirsiniz bir konuyla ilgili iş hayatınızda gözüküyor arkadaşlar. O çalışanlarınız veya çalıştığınız kişilerle. Evet, böyle bir durum var ama bu sonradan hani her iki taraf için de ferah gözüküyor. Her iki tarafında bu durum her iki tarafa da yarayacak gibi geldi bana. Bunu söyleyebilirim. Evet, bakalım. Burada fazlasıyla balıklarınızın olması nasibinizin, kısmetinizin artacağını gösteriyor. Yani maddi bakımdan kendinizi iyi hissedebilirsiniz İkizler Burcu.
Yine şunu söylemek istiyorum ki yani biraz hani sizin için biraz dolamaçlı olabilir. Sizin için biraz engebeli olabilir durumlar karşısında biraz daha ferah çıkacağınız da gözüküyor. Kendinizi bu dönemde hem iyi hissedeceksiniz hem güçlü hissedeceksiniz. Ya birisi size ulaşmaya çalışıyor burada. E harfi olabilir, M harfi olabilir arkadaşlar. C harfi de var gibi geldi bana. Birisi size ulaşmak istiyor. Bu ki böyle isminde ve soy isminde U da var. Size ulaşmak isteyen bir insan var bu konuyla. Bir size mesaj gönderebilir. Ne bileyim biriyle haber gönderebilir. Size ulaşmak istiyor. Yani o derece ulaşmak istiyor. Belki siz zamanında sizi itmiştir, yani uzaklaştırmıştır ama şu anda sizinle gerçekten görüşmek isteyen bir insanın varlığını gösteriyor burada bu harflerle. Evet, ferah gözüküyor. Yani ben herhalde burada görüşeceğinizi diye düşünüyorum. Yani sizin de onu kişiyle bir şans vereceğinizi, görüşeceğinizi tam düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Burada bir kişiyi görüyoruz arkadaşlar. Haneye doğru gelmek isteyen bir insan var. Bir de yani balığa da benziyor. Gerçekten bakın balık çok fazla çıktı falınızda. Bekarsanız demek ki kısmetiniz, nasibiniz açılacak arkadaşlar. Ayrıca maddi bakımdan da ferahlığı, rahatlığı da gösterir. Söyleyeyim. Hem de burada falınız çok rahat ve ferah çıktı farkındaysanız. Büyük bir ferahlama gözüküyor sizin hayatınızda. Anladığım kadarıyla bu iki tane de burada haberiniz var. Ve güzel bir balığınız var. Ve bir kişi, yani çok yalnız hissedebilirsiniz ama burada tam tersine bu yalnızlık sizin için çevreniz temiz, ortam temiz, kendi kafanız temiz, zihniniz temiz. Yani kendinizi iyi hissettiğiniz gözüküyor. Evet, belki yalnız hissedebilirsiniz, yalnız oradasınız ama bu bilinçli bir yalnızlık, bilinçli. Yani biraz uzak kalmak gibi bir durum. Olaylardan, konulardan veya kişilerden biraz bu konuyla ilgili. Evet, geçmişle ilgili endişeleriniz ve korkularınızın biraz daha sabrettiğiniz durumların biraz meyvesini yiyeceğiniz gibi geliyor İkizler Burcu. Yani sabrın sonu selamettir gibi bunun meyvesini sanırım yiyeceksiniz. Evet, bir gidiş var arkadaşlar. Yani bir bıkkınlık, bir uzaklaşmak, bir yalnız kalmak, biraz kafamı dinlemek olabilir, taşınma olabilir kişiye göre. Bir ilişkiden, bir işten gitme de olabilir. Ya da burada gerçekten her şey, ya biraz kafamı dinleyeyim, her şey zaten yolunda, her şeyim var. Biraz da kendime vakit ayırayım da diyebilirsiniz.
Evet, gittiğiniz yerde de yani orada da sizi biraz sorumluluklar, işler bekliyor. Yani buradan kaçsanız oraya gidiyorsunuz. Burada aslında kupalarınız daha dolu, daha her şeyiniz var ama gittiğiniz yerde de biraz daha uğraşacaksınız gibi gözüküyor. Yani ya da sorumluluklarınızın biraz daha artacağı gözüküyor gibi geldi bana. Özellikle beliniz ağrabilir, kendinizde bel ağrısı, ayak ağrısı, sırt ağrıları çok yaşıyorsunuz bu süreçte. Bunları da çok fazla zamanında fazlasıyla sorumluluk aldığınızdan olabilir gibi geldi. Eğer halen o sorumluluklar çok fazlaysa biraz daha o sorumlulukları aza indirmeniz sizin için daha iyi olur. Hayatta bir kararsızlık içindesiniz. Yani karar vermek istiyorsunuz. Bu yola mı gitsem, işte şunu mu tercih etsem, şöyle mi yapsam? Ama burada biraz da bu kafanızı karıştıran birisi var. Belki de kararsızlık yaşamanıza bu neden oluyor olabilir. Karar vermenizde zorlaştırıyor olabilir. Bu yüzden de belki çok düşünmek zorunda kalıyorsunuz. İnanın burada fazlasıyla çok büyük en kötü karar kararsızlıktan iyidir. Verin kararınızı, kurtulun daha iyi gibi bir durum. Yani er geç bu karar verilecek ama burada birileri belki de sizi vaz mı geçirmeye çalışıyor yoksa artık bilmiyorum. Burada bir karganız var yani başınızda duruyor, bir karganız var. Yani ya da yanlış yapmanız, yanlış karar vermenizi sağlayabilir. O yüzden biraz dikkatli olun diyor. Evet, gördüğüm kadarıyla sonunda ne olursa olsun yine bir sabırlı olmanız gerektiği bir konu çıktı. Bu sabrı da gösterir. Ama bu kararlılığı da gösterir, bu sağlamlığı da gösterir. Bu hayatınızda adım attınız ama daha kararlı bir şekilde ilerleyeceğinizi de gösterir. Ve siz kararlı ilerledikçe yavaş da olsa beklediğiniz her ne olursa olsun ama bu sizin özellikle sabır ederek ilerledikçe bu durum size çok çok maddi bakımdan katlanarak dönüş yapacağını gösteriyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Özellikle parasal konuda bir rahatlama, ferahlama olacak. Evet, hayatınızla ilgili. Bu da sizi ne yapacak? Tabii ki kendinizi iyi hissetmenize neden olacak. Tabii biraz yorgun da hissediyorsunuz. Yani yaşadıklarınız, belki hayatın şartları, işte ne bileyim belki geçmişte uğraştığınız olaylar, konular. Kendinizi yorgun da hissediyorsunuz. Yani ki zaten burada asa onlusu bunu söylüyor. Evet.
Çok yorgunum, yani artık ağrılarım var, işte taşıyamıyorum, yüklerim var, belki de sorumluluklarım var diyor olabilirsiniz. Artık biraz yüklerimi hafifletin, biraz da siz alın, biraz da siz yapın çevrenize. Belki ben artık yoruldum, biraz da bana benim yüklerimi sizler hafifletin diyebilirsiniz. Çevrenizdeki insanlardan destek ve yardım almayı unutmayın diyor buradaki falınız ayrıyeten. Evet, bu yüzden kendinize de zaman ayırmayı, belki de bu yüzden bir yerlere gitmek, biraz vaktiniz, zamanınız varsa biraz kendinize zaman ayırmak iyi olacak. Bol bol biraz da dinlenmeyi unutmayın söylüyor. Evet, çok çalışıyorsunuz, çok emek veriyorsunuz ama kendinizi de ihmal etmeyin bu süreçte. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.